Hatay'da freni patlayan hafriyat kamyonunun araçları biçtiği anlar ve kaldırımda yürüyen bir vatandaşın ölümden saniyelerle kurtulduğu anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Defne ilçesi Harbiye mahallesinde geçtiğimiz günlerde yaşandı. Ağır tonajlı kamyon trafikte ilerlerken aniden freni patladı. Freni patlayan kamyon rampa aşağıya hızlı şekilde gelirken park halindeki 6 araca çarparak durabildi. Freni patlayan kamyonun dehşet saçtığı anlar ve kaldırımda yürüyen bir vatandaşın saniyelerle ölümden döndüğü anlarsa güvenlik kamerasına yansıdı. Trafikteki 6 aracın ve bariyerlerin zarar gördüğü kazada ölen ve yaralanan olmaması sevindirdi. Feci kazaya şahit olan vatandaş Mahmut Altındağ şöyle konuştu.
Kamyon tam buradan iniyordu. Burada freni patladığını hissettik. Ondan sonra böyle indi, indi, indi. Tam şurada şu eczanenin önünde bir tane araç durmuştu. Ona çarptı. Artık orada da zincirleme başladı.
Kaç tane araçtı abi?
5-6 tane araç birbirine girdi. Sonra zaten o yolu kapattılar. Bu yolu verdiler. Gidişli gelişli bu yolu verdiler. Dün burada çok büyük bir kaza oldu. Bak işte şu anda şu fotoğrafı çekebilirsin, bak şu kamyonu. Zaten dün kaza yapan kamyon şu kamyonun aynısı. Buradan geçerken çok hızlı geçiyorlar. Araçlar çok hızlı geçiyor. Allah'tan dün gerçekten Allah'tan ölü yaralı fazla olmadı. Yoksa çok çok büyük bir kazaydı. Ne olduğunu anlamadık. Çok büyük bir ses geldi. Gidip baktık. Bir kamyon arkadan iki tane araca vurdu. Yani biz burada otururken korkuyoruz. Gerçekten korkuyoruz. Yani. Evet, freni patlayan kamyon yaklaşık 5-6 araca çarptı. Ondan sonra zaten durabildi.
Ölü yaralı var mıydı abi?
Allah şükür öyle olmadı. İnşallah da olmaz ama böyle devam ederse olacak. Yani gerçekten bak ben burada sabahtan akşama kadar oturuyorum işimden dolayı. Araçlar çok hızlı geçiyor. Yani bilhassa bu kamyonlar, iş kamyonları çok çok hızlı geçiyor.